Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in son paylaşımlarını siz izleyicilerimiz için derledim, topladım ve yepyeni bir video haline getirip sizlere sunuyorum. Arkadaşlarıyla birlikte özel paylaşım yapan ve sizler için yepyeni görüntülerini Instagram sayfasında paylaşan oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini, en özel ve en yeni anlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de Sessizce Bir Aşk kanalını izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en yeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.